<laughs> Görüşürüz anne. <laughs> Beklediğim gün geldi. Yollara çıkıyorum. Garip bir hüzün var içimde böyle. Yani insan bazı şeyleri pat diye bırakmakta çok zorlanıyor. Yani içimden diyordum ki yani çok kolay başarırım, yaparım, ruhum buna ait. Ama bazı şeyleri bırakmak gerçekten büyük bir güç istiyor ve son bir haftadır çektiğim stres o kadar büyük ki. Ama şu an yoldayım. Çok mutluyum. Umarım yolum açık olacak. Öyle inanıyorum. Güzel enerjilerinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. Otostop çekmeye başladım. İstanbul'a doğru gideceğim. Ee, Sabiha Gökçen'den yarın uçuşum var. Sabah saat dokuzda Kosova'ya. Priştine'ye ineceğim. Ee, şu an Manavgat'tayım, yaşadığım yerde. Ee, yola çıkmam <laughs> lazım. Bakalım İstanbul'a kadar bir günde varabilecek miyim? <laughs> Onu düşünüyorum. Umarım duran olur. Hı. Başlayalım. Bakalım bakalım kimler duracak. Umarım birisi durur. Bir kornalar çalıyorlar ama yetişecektim. <laughs> Umudumun tükendiği bir andayım. Yaklaşık iki saattir otostop çekiyorum. İki saati de geçti hatta. Lütfen biri durur. Yani yoksa uçağı kaçıracağım. İki saat içinde o e, bir araca binip hızlıca ilerleyemezsem otobüse binmeyi düşünüyorum. İşte otostop çektiğim yerde böyle şu an. Güzel bir manzara var ama tadını bile çıkartamıyorum işte. Bir sürü araç geliyor ama hiçbiri durmuyor. Yani bu olay beni çok gerdi. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. İnan ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Ya gerçekten ilk kez böyle bir otostop, otostop deneyimim oluyor. Bir yere yetişmem gerekecek. Ya normalde rahat gezerdim yani. Kaldığım yerde kalırdım ama şu an yetişmem gereken bir yer var ve tarih var. Çok sinir bozucu. Bazen planlı şeyler insanları geriyor gerçekten. Ay umarım lütfen durur ya. Neden durmuyorsunuz? Lütfen. Ay hadi. Aa, inan çok gerilmeye başladım. Pozitif kalmaya çalışıyorum. Geçecek. Umarım geçecek. Biri alacak beni.
Üç dört tane otobüs var içeride.
Sen Adana'dan nasıl gittiğini biliyor musun? Adana'dan direkt hiç yürüme mesafesi yok. Çıktığın gibi elli metre yukarı yürüyorsun karşına. Çıktığın gibi.
Evet, bugün yolda ağlayan ben. Çaresiz kalan ben. beş saat boyunca otostop çektim. Geberiyordum yolda. Kafama güneş geçti. Yüzümden anlayacağınız üzere. Haşadım çıkmış yani. Çaresiz kaldım o yolda ve sonrasında eee, tekrar dönmeye karar verdim Antalya'ya. Uçak bileti aldım. İşte eee, Antalya'dan İstanbul'a uçacağım öncelikle. Yarın sabah Kosova. Eee, ve şu an havalimanı otobüsündeyim. Uçağa geçiyoruz. Böyle, böyle bayağı bir kalabalık var içeride. İlk kez uçağa bineceğim ha. Onun heyecanı da var bayağı. Umarım güzel geçer. Zaten midem haşat olmuş durumda. Ee, uçuş infosu, yani hangi kapıdan e, çıkacağım belli olma zamanı yedi buçuk. Yedi buçukta hangi kapıdan geçeceğim belli olacak. Oradan sonra uçağa bineceğim büyük ihtimalle. Öyle. Bugün çok stresli bir gündü, artık uyuyamadım yani. Havalimanında da yarım saat kadar kestirebildim en fazla. Yani yorgunluktan ölüyorum. Zaten suratımı güneş çarpmıştı. Ah halim. Neyse ki arkadaşım aloe vera getirdi. Suratıma sürdüm. En azından biraz yanıkları geçirdi. Evet, Kosova'ya geldim. Şimdi indim. Problem çıkmadı. Ee, çıkışta falan. Ülke sınırı çıkışında falan problem olmadı. İşte bakalım. Şimdi kapıdan dışarı doğru atacağım kendimi yani. Evet, her zaman gibi garip bakışlara maruz kalıyoruz. <laughs> Bakalım neler yaşayacağız, neler. Evet, şimdi geldim, indim, çıktım. Manzaram bu. Ee, işte bir kişiye otobüs sordum. Otobüs durağı nerede diye. Aa, oradaymış, bak görmemişim. İleride otobüs durağında bekleyeceğim. Artık ne zaman gelirse otobüse bineceğim. O şekilde merkeze geçeceğim. Orada bir şeyler atıştırıp direkt direkt hostele geçmek istiyorum. O kadar yorgunum ki iki gündür çektiğim şeyin gerçekten anlatamam size yani.
Ee, otobüsler iki saatte bir kalkıyormuş. Öyle. Bir buçuk saat var gelmesine. Burada bekleyeceğim. İşte şöyle bir yerdeyim. Bir ağacın altına oturacağım büyük ihtimalle. Geldim yani. Ben o otobüse bindim. Ee, üç euro falan dedi. İşte onun kalkmasını bekliyorum. Ee, bakalım yolda neler göreceğiz. Nasıl manzaralar göreceğiz. Merkez nasıl? Direkt biraz gezip hostele yerleşmeyi düşünüyorum. Sonrasında ee, belki uyurum. Belki enerjim olursa yine gezmeye çıkarım. Akşam uyurum. Hiçbir fikrim yok. Bayağı yorgunum ama şu an. Ee, dolmuş kalktı. İşte öyle yolu izliyorum. Size de göstermek istedim. Şimdi e, dolmuşa indim ve merkeze doğru yürüyorum. Çok yakınındayım merkezin. Ee, bir tane böyle alt geçit gibi bir şey var böyle. Bayağı sokakta grafiti falan var yani. Bayağı güzel gözüküyor. Oradan bir geçmek istedim. İşte orayı bir göstereceğim size oradan. Şak diye merkeze geçeceğim. Bir şeyler yiyeceğim. Ee, yani iki gündür açım yani. Doğru düzgün bir şeyler yemek istiyorum. Ah, geçmeden önce yiyeceğim zamanım olursa. Ee, hostele geçmeden önce yani. Ee, zamanım olmazsa da hostele yerleşeceğim. Duş alacağım falan. Öyle dışarı çıkacağım. Ama karnım çok aç. Önce yemek yemeyi tercih ediyorum zamanım olursa. Sokakta şu şekilde. Bayağı böyle. Gelirken de gördüm birkaç tane yerde. Böyle boş duvarlara grafiti yapıyorlar falan. Bayağı güzel duruyor yani. İşte yürüyorum yolda. Market gördüm, şunları aldım. Bir eurocuk verdim. Şimdi pat diye böyle ara sokaktan şöyle bir ana caddeye çıkıverdim. Böyle yerlere halı falan sermişler ama <laughs> insanlar oturuyor. Amaç ne anlayamadım yani. Ve gerçekten beşinci altıncı dilenciyi falan gördüm yani. Daha şehre girmeden başlıyor yani olay. Çözmeye çalışıyorum. Bazen garip bakışlara maruz kalıyoruz falan. Ama keşfedilesi bir yer yani. Böyle düşünüyorum. Öyle. Ee, önce karnımı doyurmam lazım tabii ki. Karşıma çıkan bir yere direkt girmeyi düşünüyorum. Karnım çok aç.
Evet, şimdi daha demin bir hamburger yedim. Karnımı doyurdum ve e, bir buçuk euro verdim sadece. Ba- gayet büyük bir hamburgerdi yani, et falan. E, yemek fiyatları uygun gibi yani. Türkiye'den daha uygun gibi geldi bana. Evet, e, şimdi meşhur sokaktayım. E, buranın biraz Amerika'ya bağımlı olduğunu, e, thank you. Buranın biraz Amerika'ya bağımlı olduğunu biliyorum. Ee, ve burada Bill Clinton'ın fotoğrafı var, bayağı büyük. Kosova'yı genelde hiçbir ülke tanımıyor. Yani tanıyan az ülke var. Şu an buraya geldiğime inanamıyorum. Ee, yani daha dün zırlıyordum, ağlıyordum falan yolda böyle. İstanbul'a gidemiyorum falan fistan. <sighs> Yolda iyi ya da kötü şeyler olabiliyor. Ee, ya benim için büyük bir deneyim oldu. Yola zor başladım ve bana bayağı bir direnç kazandırdı. Güçlendim. Bundan sonra başıma bir şey gelirse biraz daha soğukkanlı olacağımı düşünüyorum umarım. Ki kötü bir şey gelmez umarım yine. Pozitif tutuyorum kendimi. Gerçekten farklı bir ülkede olmak, farklı hayatlar görmek bambaşka bir durum. Yani <coughs> burada kocaman bir yapı var. Kilise büyük ihtimalle. Onu görmeye gideceğim. Ne kilisesi olduğunu hiç bilmiyorum. Ee, bakalım. Göreceğiz. Yavaş yavaş öğreniyoruz be. Yapılar iyi. Güzel. Böyle eski Sovyet mimarisinden falan kalma sanırım biraz. Öyle bir vibe var genel olarak ülkede. Biraz dış kesimlerde biraz daha köy havası. O çocukluğumuzda çizdiğimiz evler tarzı evler var. Üçgen çatılı. Ya genel olarak ülkede biraz bilmiyorum yani dik dik bakılıyorum. Yani dik dik bakıyorlar bana. Garip hissediyorum. <laughs> Yani rastalarımdan dolayı mı ya da kıyafetlerimden dolayı mı? Büyük ihtimal öyle. Ee, biraz farklı geldi onlara sanırım. Yani farklı kaçtı onlara.
Ben bir hostele yerleştim. İşte merkeze yakın biraz ama hostel biraz merkez ama dağın başında yani. Böyle burası dağın başıyla merkezin birleştiği bir nokta diyebilirim. Yani bambaşka bir durum. İşte böyle bir, bir giriyorsun bir ara sokaktan böyle yüz yıl önce gibi. Ondan sonra başka bir sokaktan giriyorsun, böyle yüz yıl ileri gidiyorsun falan. Yani bambaşka. Böyle akşam yemeği yiyeceğim bir yerde. Sigara falan alacağım. O şekilde. Laf atanlar oluyor. Yok merhaba diyenler oluyor. Böyle bir ara sokağa girdim. Buradan sonra manastıra çıkıyor sanırım. İşte gerçekten farklı bir ülkede olduğumu hissettiriyor yani. Türkiye'nin biraz daha çingen versiyonu gibi. Yani biraz daha geri kalmış versiyonu gibi. Ee, kendimi yirmi otuz yıl geriye gitmiş gibi hissediyorum yani. Yani Türkiye'de bile bir gelişme vardı. Evet. Camiymiş bu arada. Evet. Gelirken yolu karıştırdım. İşte e, saçma sapan bir aradan girmişim böyle. Şimdi tekrar saçma sapan bir aradan geldim. Ortayı bulmaya çalışıyorum falan. E, sokaklar birbirine benzemeye başladı. Ve ben nereden nereye gireceğimi falan şaşırdım yani. Bakalım. Bir yol bulacağız umarım diye düşünüyorum yani.
Bir etrafa bakınıyorum. Bedri Pejani Caddesi. Haritadan bakmam lazım. Buradan gidiliyor büyük ihtimalle. Sağdan basmam lazım. Aynen. Sağdan basmam lazım. Sağ, oradan sol. <clears throat> Yolda giderken bir yandan da sigara ve yemek bakıyorum. Ee, bir yandan karnımı doyurayım, bir yandan ihtiyaçlarımı halledeyim. Diş fırçası falan almam lazım. İşte macun falan almam lazım. Ee, buradan e, hostele giderken de geçmiştim böyle. E, ufak böyle butik kafeler falan var böyle. İşte yani bayağı kalabalıklaşmaya başladı akşama doğru. Millet akşama doğru dışarı çıkıyor sanırım büyük ihtimalle. Ve ileride kilise muazzam gözüküyor. Karşıya geçeyim gözükebilmesi için. Výborný. <laughs> Çok iyi gözüküyor bu arada. Benim yemek yiyecek bir yer bulmam lazım ya. Evet. Hello. O meşhur kiliseye geldik. Vallahi muazzam gözüküyor. İsmini öğreneceğim hemen. Teresa Katedrali büyük ihtimalle. Çok iyi gözüküyor. Şimdi kilisenin içine gireceğim ama kilisenin içinde ayin var. O yüzden yani dışarıdan biraz gösterebileceğim. Şimdi ben böyle bir bilet aldım. Kilisenin üstünde çıkılabiliyormuş o saat kulesi olan yere. Ve manzara muazzam. Bayağı da yüksek.
Uuu. Burada böyle e, bugün sanırım konser gibi bir şey olacak. Teresa Katedrali'nin yakınında. Bütün sokaklar müzikle yankılanıyor ve muazzam yani, çok eğlenceli. Hayat devam. Daha demin gergindim, şu an enerjim yükseldi. Bir çikolata falan yedim, kendime geldim yani. Bir de doğru düzgün yemek yiyecek bir yer bulmam lazım. O şekilde. Şöyle sokakta yürürken böyle yani kitap satan bir yer. Önünde çok güzel müzik yapıyorlar. Evet, şimdi Jetta diye bir yer var burada. Jetta, hatta şöyle göstereyim. Oraya geldim. Bu tabağa dört euro verdim. Yani bakalım tadı nasıl. Ekmek sıcacık, yumuşacık bir ekmekleri var. O kadar güzel ki. Yani anlatamam. Şimdi yiyeceğiz bakalım.